Türkiye'de ilk defa bu kadar bakımlı bir tır gördüm. Mevlüt Ağa'nın tırıymış. Şu arkasına tutsana Bünyamin Bey. Evet arkadaşlar, Fethiye yolunda Göçek Tüneli'ne giriyoruz. Ha, ücretliymiş. Ha, parayla lan.
Nasıl? Ha, para elden veriyorsun.
Ha, parasını buradan elden veriyorsun ya. Tamam.
Ha tamam, ben de korktum.
Ben bakalım kaç kağıtmış. Çek bakayım.
Bünyamin bakıyor. Ha.
Ben de HGS'li zannettim de onun için şey yapmadım.
Peki ben de öyle zannettim.
Ne geriye bak. Hemen arkamdaki arabanınkini de alalım.
Tamam, 49 TL değil mi? Sonu 49 olan. Şöyle iyi yolculuklar.
Onun kağıdını ona mı vereceksin ya da...
Yok hayır, ben söyleyeceğim.
Tamam tamam. Tamam oldu, teşekkür ederim.
Kaçtı geçiş?
15 lira verdik tünele. Evet. Tünelde bisikletli varmış. Dikkatli olacakmışız. 1 kilometre uzunluğunda Göçek Tüneli.
Eskiden hep kızarlardı. Ben bu haberde gördüm onu. Diğer yoldan, o geliş gidişli bir yolmuş. Ha, şöyle bak mis gibi.
Ha işte bitti. İsviçre'den bilirdik paralı tünelleri. Türkiye'de de varmış demek. Evet, çıktık. Diğer yolda buradan geliyor. Aha, buradan bağlanıyor. Ücretsiz yol. Herkes de buradan gidiyor. Buradan giden neredeyse hiç araba bile yok. Aha, fake polis duruyor yine burada.
Radar var ama.
Yok ya, bir şey yok. Fethiye Çalış Plajı. Evet arkadaşlar, Gurbet Yolları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün değişik bir tatil keyfi deneyimleyeceğiz. Bugün çadır kampı yapacağız. Neredeyiz? Fethiye'deyiz. Sahil 15 metre ilerimde. Evet arkadaşlar, bu arkada çadırların içerisinde kalacağız bu gece. Evet Bünyamin.
Ha.
Nereye geldin? Burası neresi?
Fethiye.
Evet arkadaşlar, çadırlarımız bunlar. Derme çatma işte.
Tamam işte.
Ya ne olacak bir gece işte. Kamp deneyimi yapın.
Bir de şöyle.
Ulan zaten oturursun. Sonra sandalye getir sana.
Masa, sandalye.
Bunları buraya al.
Abi. Mörder kommt.
Çay kahve sınırsız dedi.
Bir büyük yatak, iki küçük yatak.
Çay kahve.
Ha tam iki büyük.
450 lira 4 kişiye.
He.
Kalmak isteyenlere Fethiye'nin sahilinde hemen. Deniz 15 metre ileride. Böyle bir çadır kamp alanı. Teyze sen kayıt yaptır. Mikail, benim orta konsoldan benim cüzdan al gelsene. Hem kimlikler de lazım şimdi. Kimlikler de lazım. Cüzdanı da al gel. Evet arkadaşlar, burada da mangalınızı yakabiliyorsunuz. Mangal yanıp etinizi pişiriyorsunuz. Mangallar hazır yani. Mangal yakmaya gerek yok. Sadece et pişiriyorsunuz.
Alo.
Alo. Nereye geldin sen? Burası ne? Arkanda ne var?
Meer.
Deniz.
Deniz. Ja.
Deniz.
Deniz.
Ha. Arkadaşlar burada mangallar hazır. İçerisinde kömür de var. Mangal getirmenize gerek yok. Böyle kendiniz pişiriyorsunuz. Getirdiğiniz malzemenizi afiyetle yiyorsunuz. Afiyet olsun teyze oğlum.
Teşekkür ederiz.
Böyle mangallar hazır. Sadece etinizi getiriyorsunuz. Derya kuzuları. Aynen. Sahile 15 metre, 20 metre ileride yatıyorsunuz. Kalkıyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz. Yine suya giriyorsunuz. Öyle bir yer. Hadi afiyet olsun. Arkadaşlar saat 9. Gün battı. Ama herkes hala suyun içerisinde. Bu özel değil. Fethiye Ölüdeniz hemen şu karşıda gördüğümüz dağın arkasında. Yarın da oraya gideceğiz. Ölüdeniz'e. Evet, her yer çadır.
Evet arkadaşlar. Yüzdük, mangalımızı yaptık. Çayımızı içtik. Artık gece oldu. Çadırımıza girip yatacağız. Günaydın. Arkadaşlar sabah saat 7 bile değil. Millet yüzmeye başlamış. Günaydın teyzeoğlu. Günaydın. Ölüdeniz'e gidelim hemen. Bir yer kapalım. Ölüdeniz.
Mikael Bey, Mikael abi, kannst du mir ein Fuse geben?
Hello. Cami bile gözükmüyor.
Cami.
Ha, minaresi orada bak. Mavi ucu.
Ne ya?
Karşıdan gördüğümüz dağın yamacındaki evler bunlar demek ki. Okey.
Lan kavunları döken de. Jandarma kontrol noktasıymış.
Yes.
Jandarma arabasını yıkıyor.
Herkes
Lan karşısında bir cami daha var. Ne lan? Bayağı namaz kılan var elle. Yes. Dünyanın en güzel sahiline gidiyoruz. Arkadaşlar dünyanın en güzel sahili seçilen Ölüdeniz'e yaklaşıyoruz. Robinson 5, Volkan 4. Şunlara bak Bünyamin.
Allah.
Aa.
Gemileri görüyor musun gemileri? O bunlar ne lan Viking ha? Yat turu yapıyorlar işte bunlar. Buraya kişi başı ücretini veriyorsun, ondan sonra hem gezdiriyor hem yediriyor. Ölüdeniz burası bak. Şu sahil, karşıdaki sahil ve onun arkası. Şimdi bizim gideceğimiz yer. Dünyanın en güzel plajı seçilmiş. Pek öyle gözükmüyor ama yine bu bizim milletimiz sayesinde oluyor. Yer olarak muhteşem. Etrafı dağlarla çevrili koy. Burası yarımada. Neredeyse dağa kadar gidiyor. Orada su araya giriyor. Bu arka tarafta güzel bir koy var. Şimdi oraya gideceğiz. Efendim. Geliyorum teyze hanım. Ama yürüyemiyorum. <laughs> Ayağım taş doldu. Evet.
Ben hayaletim. Hop içinden geçebilirim.
Dünyanın en güzel plajı. Lan buz gibi.
Büyü yaptım, şu kadar oldu.
Bu tarafın manzarası güzel ama. Manzarası güzel. Şeyler geliyor ya. Paraşütçüler iniyor ya.
Kulelerin ötesinde falan var.
Gidelim mi onların yanına? Paraşütçüler. O balıklar geziyor lan.
Balıklar çok güzel ama.
Gözlükle gelmek lazım buraya. Sokayım mı bir içine?
Onlar sahile iniyorlar ya.
Aslında şu diğer tarafa da bir tane plaj var. Biz oraya iş yapmışız. Bak orada şeyler oraya iniyor. Paraşütler oraya iniyor.
Var ya bak. Atlama yeri var.
Bak şu dağın tepesinden atlıyorlar ta oradan. Arkadaki zirveden. Oğlum çıkalım lan buradan, burası ayağım acıdı ya. Ayağım acıdı ya. Lan. Ne doldu. Evet arkadaşlar. Şu an Fethiye'den Kaş üzerinden Antalya doğru gidiyoruz. Ve şu an Kalkan'a geldik. Arkadaşlar görüyorsunuz. Cennet cennet. Şu güzelliğe bir bakın. Sırtı dağ. Aşağısı koy. Muhteşem güzellik ya. İnsan şuralarda yaşlanmaz yani. Muhteşem Kalkan.
Arkadaş bu adamlar nasıl çıkıyor buralara ya? Kaputaş plajı. Nereden iniliyormuş ya buraya?
Şuradan. Hemen şuradan. Köprünün yanından.
Şu aradan bir bakayım ben bir. Tepeden. Fazla gitme, fazla gitme, uçurum orası. Olmaz. İçeri gir. Evet arkadaşlar, dünyaca ünlü Kaputaş plajı. Adam Muğla'dan buraya gelmiş. Yunanistan'dan buraya gelmiş. Dünyaca ünlü Kaputaş plajı.
İneceğiz mi aşağıya? Gerek var mı? Gerek yok değil mi? Su belli zaten.
Şuraya bak ya. Ama çok güzel kum ha. Sahil kumsal. Buradan aşağı iniyorsunuz. Küçücük bir koy ya.
Biraz serin bir havası var değil mi buranın?
Küçücük bir koy. Masmavi su. Kumsal çok şahane. Bu karşı kayalıklardan falan atlayanlar var. Şimdi şu araya gidelim.
Bura ne? Bak burası serin bak.
Oh, bu aşağıda yürümek isterdim ya. Bu aralarda. Baksana oradan devam ediyor.
Neresi?
O arası.
Aynen. Oradan su geliyor kesin.
Kaputaş plajı.
Ha burası serin.
Wahnsinn, Wahnsinn. Şuraya bak, ne biçim trafik var ya. Arkadaşlar, dünyaca ünlü Kaputaş plajı. Dünyanın neresinde böyle bir yer var? Merdivenlerden aşağı iniyorsunuz. Kumsal çok şahane, su şahane. Dünyaca ünlü Kaputaş plajı. Antalya Kaş'ta.
Abi burası böyle.